Belediye başkanlarımıza halkın derdine koşun diyorum. Onlar da koşuyorlar. Açlık ile tokluk arası bir dilim ekmek oldu bu ülkede. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Ekrem İmamoğlu ekmek büfeleri açıyor. Vatandaş ucuz ekmek alsın diye. Bir dilim ekmeğe savaş açtılar bunlar. Böyle bir ibret tablosunu Türkiye hiç yaşamadı. Erdoğan, sana sesleniyorum. Barış Manço'nun türküsüyle, şarkısıyla sesleniyorum. Yıllardır sürüp giden bir pay alma çabası, topu topu bir dilim kuru ekmek kavgası. Bazen durur bakarım bu ibret tablosuna, kimi tatlı peşinde, kimininse tuzu yok. Alnı açık, gözü toklar buyursunlar baş köşeye. Kula kulluk edenlerse ömür boyu taş döşeye. Nefsine hakim olursan kurulursun tahtına, çala kaşık saldırırsan ne çıkarsa bahtına.